Varlığına, birliğine, birliğine ve yücelerin en yücesi olduğuna inandığımız, ve yücelerin en yücesi olduğuna inandığımız, ol deyince olduran, ol deyince olduran, gönüllerimizi iman nuruyla dolduran, gönüllerimizi iman nuruyla dolduran, Allah'a, Allah'a, Kur'an'a, Kur'an'a, vatana, vatana, bayrağa ve silaha yemin olsun, bayrağa ve silaha yemin olsun, şehitlerim rahat uyusun, şehitlerim rahat uyusun, gazilerim emin olsun, gazilerim emin olsun, özel harekatçılar olarak, özel harekatçılar olarak, komünizme, komünizme, siyonizme, siyonizme, terörizme, terörizme, bölücülüğe, bölücülüğe ve her türlü hainliğe karşı, ve her türlü hainliğe karşı, mücadelemiz, mücadelemiz, son nefes, son nefes, son nefes, son nefes ve son damla kana kadardır, ve son damla kana kadardır. Mücadelemiz, mücadelemiz, milletçi Türkiye'ye, milletçi Türkiye'ye, Kur'an'a kadardır, Kur'an'a kadardır. Mücadelemizde, mücadelemizde hiçbir engel tanımayacağız, hiçbir engel tanımayacağız, yılmayacağız, yılmayacağız, yıkılmayacağız, yıkılmayacağız, bölenlerden, ölenlerden, satanlardan, satanlardan, kaçanlardan, kaçanlardan olmayacağız, olmayacağız, başaracağız, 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 başaracağız. Allah Türk'ü korusun ve yüceltsin. Allah Türk'ü korusun ve yüceltsin. Amin. Amin.